Kıyametin olmayacağı, hesap gününün olmayacağı dinlerden bir tanesi nedir? İnsan yapımı bir din, Budizm. Budizm'de kıyamet yoktur. Budizm'de hesap günü yoktur. Budistlerin inanışı nedir? Biz öleceğiz, ruhumuz bizden daha zengin, daha lüks yaşayan bir insanın içine girecek. Bu döngü devam edecek. 3-4 defa ruhumuz başka başka bedenlere girecek. 4. 5.'den sonra büyük ruha kavuşacağız. Yani Allah diyemiyor, büyük ruha kavuşacağını söylüyor. Orada olay bitecek. Peki kıyamet, hesap günü? Hayır. Kıyamet ya da hesap günü yoktur. İnanışları böyle olduğu için Arakan'da ve Myanmar'da canlı canlı kendi dinlerine inanmayan Müslümanları yaktılar ve yakmaya devam ediyorlar. Dünyada şu anda soykırımın sadece işlendiği yer İsrail değil. Gözümüz şu anda orada. Batı Şeria'da ve Ramallah'ta soykırım var. 30 bin insanı öldürdüler. 10-15 bini de toprağın altında, binaların altında. Allah şehitliklerini kabul etsin. Allah Teala bu soykırımı yapanları ve sessiz kalanları, destek olanları da dünyada helak olduğu günü bize göstersin. Amin. Amin. Bu soykırımın bir yönü. Dünyada Müslümanlara yapılan soykırımın bir yönü. İsrail. Başka? Doğu Türkistanlı kardeşlerimize soykırım var. Çinliler soykırım yapıyor. Beyinleri hastalanmış, beyinleri yıkanmış Müslüman Doğu Türkistanlılar. Bunları düzeltmemiz lazım. Nasıl düzelteceksin? Komünizm inanışını onlara vereceğiz. Ateizm ve komünizm. Aydınlık bir inanıştır. İnanmayanlar ne olacak? Sopa, işkence, ölüm, faili meçhul, adam yok. Doğu Türkistan. Myanmar, Arakan, Budistler orada. Hakimiyet Budistlerde. Canlı canlı Müslümanları yakıyorlar. Canlı canlı. Neymiş? Budizm sevgi dinidir, yumuşaklık dinidir. Allah sizin yalanlarınızı yüzünüze çarpsın. Amin. Sahtekarlar. İnanışına, sen hiçbir Müslümana gördün mü kendi inanışına inanmadığı için başka birisini parçalayan ve öldüren? Allah Kur'an'da diyor ki dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Allah özgür bırakmışken insanları bir Müslüman nasıl zorla başka birisini Müslüman yapmaya çalışabilir? İster inan ister inanma kardeşim. Ben geldim buraya tebliğ yapıyorum. İster kıl namazını ister kılma. Senin hesabını ben vermeyeceğim. Kabirde seninle beraber değilim kardeş. Bak sizi çok seviyorum. Ta İstanbul'dan buraya geldim. Ama kabirde tek başınasınız. Ben yokum yanınızda. Ananız babanız da yok. Tek kalacaksınız. Hesabı tek vereceksiniz. Bu ilim, bu ayetler, hadisler herkese, fakat alabilen, çantasına doldurabilen ve hayatına monte edebilenler kurtulacak. Biz hocayı getirdik, çok para harcadık ama namaz kılmıyoruz diyenler kurtulamaz. Parayla değil bu. Bu yaşamla, hareketledir kardeşler. Allah Teala bu gece hepimize 5 vakte başlamayı nasip etsin. Amin.